Son yapılan genel kurultayda CHP Parti Meclisi üyeliğine seçilen İl Başkanı Nevaf Bilek, basınla düzenlediği sohbet toplantısında amaçlarının ilimizin sorunlarını ilgili platformlarda dillendirmek ve çözüm bulmak olduğunu belirtirken, bugüne kadar ilimizin kalkınmasına katkısı olan herkese partili ayrımı olmaksızın teşekkür etti.
Bilindiği üzere 25-26 Temmuz'daki Cumhuriyet Halk Partisi'nin 37. kurultayında Sayın Genel Başkan'ın Siirt İl Başkanı olarak parti meclisine bizi davet etmesinden dolayı hem Siirt'i onurlandırdığı için hem de kendi adıma ve il örgütü adına sizin nezdinizde ve sizlerin de bizim bu 11-12 yıllık.
Bilek, Havuzbaşı tesislerinde düzenlenen toplantıda ülkenin önemli sorunlarının olduğunu belirtirken bunların başında pandemi ve geçim sorununun geldiğini ifade etti.
Önümüzde tabii ülkenin ciddi sorunları var. Bu sorunlardan dolayı biz de bölgeyi temsilen, Siirt'i temsilen bundan sonraki süreç içerisinde hemen hemen bir ayağımız Ankara olacak. Tabii ki benim kendi anlayışım geçmiş dönemde Siirt'te bu yapılmadı, şu yapıldı deme gibi bir alışkanlığım yok. Bizim buradaki temel amacımız arkadaşlar, Siirt'teki mevcut sorunlarını gerek meclise gerekse parti meclisinde kendi aramızda tartışıp bu sorunları hal çaresine bakmaya çalışacağız. Geçmiş dönemde hiçbir siyasi parti gözetmeksizin kim Siirt'te bu bölgeye bir katkısı olmuşsa, gerek iş anlamında, gerekse ulaşım anlamında, gerekse vatandaşın sosyal anlamındaki tüm siyasi partiler ve burada yer alan geçmiş dönemdeki şu andaki tüm milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, il örgütü ve parti meclisi adına ben teşekkür ediyorum. Önümüzdeki tabii bu süreç içerisinde Türkiye'deki sorunları biliyorsunuz. En başta ekonomik sorun. Gerekse bu pandemiden önceki ekonomik darboğaz, gerekse pandemiden sonraki işte bir 6 aya yakın olan bir süreç içerisinde vatandaşın hakikaten de ciddi bir takım sorunları var. Bu sorunların en büyüsü geçim sorunudur. Biliyorsunuz Türkiye'deki yaşamını idame ettiren insanlarımızın %56'sı, hatta 56 milyon diyelim, geçimini reel sektörden sağlamaktadır. Bu sağlamaktan dolayı da geri kalan işte bir 25-26 milyon insan ancak devletin bir takım imkanlarıyla kendi çoluk çocuğunun yaşamını idame ettirmektedir. Bu 56 milyon insanın acilen ve çok acilen devletin <clears throat> kendi şefkat elini gerekse esnafa gerekse ihtiyaç sahipleri olan arkadaşlara dağıtma gibi bir zorunluluğu vardır arkadaşlar. Bundan dolayı da bu süreç içerisindeki dönem içerisinde ve bundan sonraki dönem içerisinde mevcut iktidarın gerçekten de bu konuda çok ciddi çalışmaları yapması lazım. Niye yapması lazım? Yani sosyal bir vakaya ya da sosyal bir patlamaya mahal vermeden bu sorunu ciddi bir şekilde çözme gibi bir zorunluluğu var arkadaşlarım. Yani bunu biz söylerken ana muhalefet partisi olarak biz de kendi üzerimize düşen neyse doğru halktan yana vatandaşın selameti için, vatandaşın refahı için bu ana muhalefet partisinin parti meclis üyesi olarak bunu yapmak hazır olmalıyız ve katkı sağlamalıyız. Bunun dışında bu ülkenin tüm insanlarını mutlu edip ekonomik anlamda refaha kavuşturmanın imkanı olmadığı kanısındayım. İkinci bir sorun arkadaşlar, bölgede biliyorsunuz ta 1984'lerden başlayarak günümüze kadar gelen hiçbirimizin tasvip etmediği, hiçbirimizin kabul etmediği ama hepimizin katkısı olduğu kadar da bir takım hataları olduğu bir bölgede yaşıyoruz. Yani hiçbirimiz bu sorunun çözümünde, bunun inançlısından ateistine kadar, bunun milliyetçisinden anti milliyetçisine kadar, ben milliyetçiliği tabii her anlamda da karşı olduğum için, bu ülkeyi seven, Türkiye'yi seven, Türkiye'nin üniter yapısını korumak isteyen herkesin bu sorunun çözülmesi için, demokratik yolla çözülmesi için katkı sağlama gibi bir zorunluluğumuz var arkadaşlar. Şimdi siz Türkiye'ye baktığınız zaman Türkiye bundan 15 yıl önce, 20 yıl önce ya da 25 yıl önceki bir sosyopolitik bir durumda değil. 84 yılından başlayarak ta 95'te en tavan yaptığı dönemlere bile baktığınız zaman Irak'ta bir devlet vardı arkadaşlar. Irak'ta en azından devlet olarak muhatap olabileceğim bir yapı vardı. Bugün Suriye'ye baktığınız zaman bundan 10-15 yıl önce Suriye'de bir devlet vardı. İyisiyle kötüsüyle en azından bu sorunların çözülmesi için Türkiye Cumhuriyeti'nin bir muhatabı vardı.
Fakat şimdi şu anda bakıyorsunuz son özellikle 10 yıldır ne Suriye'de ne Irak'ta böyle bir yapı yok. Bu yapı nereye taşıyor bizi? Demek ki Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık Cumhuriyet tarihi ve ondan önceki devlet deneyimiyle ancak bu sorunun Türkiye'de çözülebileceğine inanıyorum. Bugün Türkiye'de demokratik anlamda bir takım iyileştirmeler yapıldığı zaman yarın öbür gün burada hepiniz hatırlarsanız AK Parti'nin birinci ve ikinci dönemindeki o Avrupa Birliği'ne girme çalışması, ben şahsen kendi adıma il başkanı olduğum dönemlerde her zaman da bir katkı sağlamanı ve takdir de ediyorum. Fakat son dönemlerdeki bu mevcut yapı maalesef Türkiye'deki demokratikleşme süreci hızlı ve hızlı bir şekilde yapılmadığı zaman bugün Suriye'de ya da Irak'taki bir oluşumdan dolayı buradaki yaşayan Kürt kökeni ya da Doğu kökenli arkadaşlarımızın yönü oraya dönecek. Fakat bugün eğer Türkiye'de böyle bir demokratikleşme, herkesin rahat, herkesin ekonomik anlamda, düşünce anlamında, özgürlük anlamında bir iyileştirme yapılırsa o bölgedeki nüfusun yönü buraya dönecek. Şimdi siz bugün Irak'a gittiğiniz zaman siz dünyada nereyi gezmek istiyorsunuz? Bu pandemiden önce hiçbir Kürt genci Irak'taki ben işte efendime söyleyeyim ben Roma'ya gitmek istemiyorum. Ben Hawaii adalarına gitmek istemiyorum. Ben İstanbul'a gelmek istiyorum. Niye İstanbul'a gelmek istiyor? İstanbul'da kendini görüyor. Bugün siz İstanbul'a gittiğiniz zaman Kürt kökenliyse o vatandaş en azından İstanbul'da yaşayan 10 tane vatandaşın ikisi Kürtçe biliyor. Ya da Arap kökenli bir vatandaşımızsa İstanbul'da gezdiği zaman en azından 9 tane 10 tane vatandaştan bir tanesi Arapça bilen, Arap kültürünü bilen, oradaki yemekleriyle, örf ve ananesiyle bunu istiyor. Yani ondan dolayı biz Türkiye'deki demokratikleşmenin şiddetle yapılması taraftarıyız. Bu demokratikleşme yapıldığı zaman Türkiye'nin başına bela olacak bir demokratikleşme olmayacak. Tam tamıyla Türkiye'nin üniter yapısını koruyan, herkesin barış, kardeşlik içinde yaşayabileceği bir ülke durumuna geleceğiz. Günümüzdeki Siirt bazındaki sorunlarımıza ben gelmek istemiyorum. Çünkü şu anda biz bunları anlattığımız zaman sanki geçmiş dönemlerde hiçbir şey yapılmamış ya da yapılmayacaktır anlamında değil. Geçmiş dönemlerde kim bir hizmet vermişse biz kendisine saygıyla eğiliyoruz. Fakat bizim sorunlarımızı daha fazla, daha yapıcı, daha acil bir şey içine girmemiz için ben değiniyorum. Yani bugün siz Gayri safi milli hasılaya baktığınız zaman Siirt'teki gelir payı sondan 3. 4. bir il durumuna düşmüşüz. Ya biz burada bir pozitif ayrımcılık yapılsın anlamında düşünmüyoruz. Ben şunu söylüyorum. Bugün Doğu Karadeniz'deki bir ile ne yapılıyorsa kardeşim biz %100 bize de aynı şeyi yapılsın demiyoruz. Bunun %50'si bize yapılsın. Ve bu hak da bunu istiyor, bunu hak etmiştir. Siirt özellikle bu konuda üç dinin birleştiği bir il durumundadır. Ve hiçbir zaman Allah'a şükür sosyal bir, etnik bir çatışma olmamıştır. Bizim de buradaki en büyük temennimiz ve en büyük dayanağımız da bunun olmaması ve bu yönde herkesin kendisine çaba göstermesidir. Burada da siz basın emekçileri olarak basına her zaman bu birliktelikten yana tavrınızı da koymuşsunuzdur. Hiçbir zaman böyle bir şeyin olmaması için elinizden geleni yapmışsınızdır. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Bu konuda sizden istirhamım, benimle ilgili taşıyabileceğim bir takım şeyler varsa lütfen bana sorun. Benden görüş alın. Yani görüş aldığımız zaman benim düşüncelerimi yansıtın anlamında söylemiyorum. Böyle bir hadsizliğim de olmaz. Biz burada hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Hepimiz birbirini bırak tanımazdan ailelerini, geçmişini tanıyoruz. Ben kendimce bu ile yardımcı olabilmek için elimden geleni yapacağıma inanıyorum. Buradaki bizden sonraki gelecek il başkanının da aynı şekilde davranacağını biliyorum. Çünkü yasal anlamda parti meclisine girdiğimiz için yakın bir zamanda genel merkez tarafından bir il başkanı tayin edilecektir. Biz tabii yine sürekli buradayız. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili bizimle bitecek olan bir şeyi lütfen gelip bize söylerseniz, bizi uyarırsanız, yanlışı yapıyor olabiliyoruz. Başka şeylerde başka insanlar bizimle ilgili yanlış bir takım şeyler söylemiş olabilir. Bundan dolayı bizimle sürekli şey içinde olursanız size minnettar olurum. Kendi il yönetimindeki arkadaşlarımla beraber, merkez ilçedeki kardeşimizle beraber tekrardan bu davete icabet ettiğiniz için partim adına, il örgütüm adına size çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.